Herkese TF'den merhaba, ben CLAUDIER ve bugün bir Minecraft Survival Games'ın sonuna birlikteyiz. Blizzard'ın atlı TTS gördüğünüz gibi MC Games server'ımız. Gençler, az önce iki tane Türk solo oyuncu Deathmatch'te full iron setsiniz. Bana niye takım oluyorsunuz bana karşı? Yemiyor mu? Yemiyor mu FF yapmak ya? Ya normalde takım olarak girmiyorsunuz. Neden Deathmatch'te takım oluyorsunuz gençler ya? Ya bu nasıl bir yüzsüzlüktür ya? Yemiyor mu gençler? Yemiyor mu ya? Ya bu kadar da olmaz, sinirim bozuldu. Yani videoyu çektim, şu an sonraki videoya yansıtıyorum ya olayı. Hadi amına koyayım ya. Buradan bir kılıç çıksa zaten var ya, götümü vereceğim bildiğiniz. Bu arada bu arkadaş zırhını giymeden onu bir öldürsek mi mesela? Çünkü bu arkadaş zırhını keserse buradan kılıç çıkar, çok güzel olur. Sen hayırdır, hayırdır, hayır. Öldün sen. Nereye gidiyorsun sen lan? Orospu çocuğu. Sinirim bozuldu gençler ya. Ya tamam. Normalde takım olursunuz anlarım. Aa, burada takım var derim. Ama yani siz normalde takım değilsiniz. Neden sadece deathmatch gelince takım oluyorsunuz piçler? Ya bu sinirimi bozuyor ya. Sadece ev serverına özgü bir olay bu yani. Burada beklerim yani arkadaşımızın gelmesini. Severek, sikerek. Sövüyoruz da yani hak ediyorlar da sövüyoruz yani. Öylesine sövmüyoruz pezevenklere. Bir de clean up bitches yazıyor böyle, adamların canını çük gibi azalttım. Canları var, 100 can ya da yok. 100 canları var ya da yok yani. Ananızın babaannesini var ya. Şu atla işte bir kere de ilkinde yapayım ya. Bir kere de ilk denemede yapayım bir. İkide yaptık lan. Bu da iyidir. Olsun. Güzel bir şey. Burayı da zaten sevmiyorum. Ama olsun. Adam. Aha. Altın. Acaba bir dakika. Bu nasıl ölmüş? İnsan düşünüyor şu an. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Oo. Tamam, beynim yandı. Şunlardan bir tane yiyelim gençler. Birisi mi?
Bunun altı elması var. Hadi ya. Bir kere de altın elma yemeden yetişeyim şunlara. Dön arkanı. Pezevenk. Ayakkabısı var bunun beyler. Bize lazım olan bunun ayakkabısı. Kaçma, gel buraya. Yalayacağım seni. Bir de bok gibi ok atmasam var ya, her şey dünya daha güzel bir yer olacak. Dön arkanı, dön dön. Var ya, açının dayısını yapıyoruz şu an arkadaşlar. Bir Huawei yapabilir miyim? Huawei deniyoruz. Huawei deniyoruz. Suya düş pezevenk. Abi adam öyle bir boost verdik ki hayvani boost verdik arkadaşa. Aha aha, hayır hayır hayır. Salamun aleyküm. Ya var ben seni tarzda bırakmam ben sana diyeceğim. Burada ikili takım var. Neyse tamam, bırakıyorum koçum, görüşürüz. Sonra daha iyi bir hayat koşul şartlarında görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Gömüşürüz falan. Lan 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 lan. Çık çık amına koyayım, çık çık çık. Öldü mü anasını satayım. Za. <laughs> Target mı alsam acaba? İkili takım var aslında. Bu arkadaşla uğraşmak pek istemiyorum ama. Lan kırıldı amına koyayım. Ama doğru. Amacım zaten buraya gelmekti falan. Bir dakika, birazcık sessiz oluyorum burada çünkü ses kasıyorum biraz. Tamam şurada. Arkadaş nereye gitmişsin sen ya? Senin ayakkabını istiyorum ben. Ciddi ciddi. Alıcı gözle bakıyorum ayakkabına. Ama ikili takım var ve onları da görmezden gelemem büyük ihtimalle. Kim var? With Goodness o kim? Birisi mi var? İyi. Berkcan PvP var. Türk arkadaş. Bir dakika, şunu hemen bir öldürebiliriz arkadan girersek diyecektim ki gördü bizi. Neyse, biz ne yapar, alır bizi büyük ihtimalle. Bir oklamaya mı çalışacak? O. Ve geber. Lan.
Lan. Adam geldi. Bir dakika, ben bunları alır mıyım? Arkadaş kendi kaşındı. Çok zorladı. Ben Claudier'ı öldüreceğim. Siktirin gidin. Dedi ve öldü. Berkcan Pipi de buradaymış. Arkadaşımıza da biz... Bir dakika, teknemiz yok ki. Bu arkadaşı öldürmek istiyorum açıkçası. Bayağı. Hadi cat. Lan sen nereden geldin orospu çocuğu? Çekil çekil amına koyayım. Oltamız var mı ya? Neyse, şimdi bunlar takım olmasınlar bana da. Gerisini bir şekilde düşünürüz. Gelecek mi bu bana? Hadi be, az daha okum olsa be. Öf. Berkcan PvP. Hayır, abartma, abartma, abartma takım olmayı. Takım olmayı abartmayın. Oh my god! Rekt! Rekt! GG! GG, işte bu! İşte bu! Oo! Hadi! Hadi! Oh! Beyler! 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 Gaza geldim beyler. Top 5 kills'te görüşürüz gençler. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Survival Games istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve tabii ki abone olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Oo.